Oktay Kaynarca kimdir? Oktay Kaynarca der, yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz altmış beş, Üsküdar, İstanbul, Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu. Ayrıca senarist, yapımcı, seslendirme sanatçısı, şarkı sözü yazarı, sunucu ve iş insanıdır. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Anasanat dalında yüksek lisans yapmıştır. on altı yaşında çeşitli işlerde çalıştıktan sonra Ege Tiyatrosu'nda Özakman'ın Duvarların Ötesinde adlı oyunuyla sahneye çıktı. iki bin üç yılında Kurtlar Vadisi dizisinde Süleyman Çakır karakterini canlandırarak tanındı. Bu rolün ardından hayranları Çakır için cenaze töreni düzenlemiş. Ölüm ilanları verilmiştir. Diğer önemli rolleri Adanalı Yavuz Dikkaya, iki bin sekiz ila iki bin on, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz Hızır Çakırbeyli, iki bin on beş ila iki bin yirmi bir, Ben Bu Cihana Sığmazam Temur Turan, Cezayir Türk, iki bin yirmi iki. Çok sayıda tiyatro oyununda sahne almış. Yengeç Sepeti ve Bumerang Cehennemi gibi filmlerle Altın Portakal en iyi yardımcı erkek oyuncu ödüllerine layık görülmüştür. Yarışma sunuculuğu yaptı. iki bin yirmi üçte Kim Milyoner Olmak İster programının sunucusu oldu. yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz altmış beşte İstanbul'da doğan Kaynarca, annesi Elazığ'da, babası Malatyalı kökenlidir. Çocukluğunun bir bölümü Berlin'de geçmiştir. İçeriklerimin devamı için abone ol.